Evet, bu normalde sema programları yapıyorduk. Bu konuyu çok açık konuşayım da kafasında hiç kimsenin şek şüphesi kalmasın. Tabii belediyelerle beraber bu programlar oluyor. Genelde belediyelerden veya herhangi bir yerden bir ücret falan talep ettiğimiz yok. Biz kendi imkanlarımızla bu programları yapmaya gayret ediyoruz. Sonra birkaç belediyenin bizim bu programlarda sanki biz ücret alıyormuşuz gibi kendilerine ücret tasnif ettiklerini yakaladık ben. X belediye işte biz böyle bir oradaki arkadaşlarla beraber bir program hani düşünülmüş, konuşulmuş, tamam gidiyoruz. Biz normalde bir ücret istediğimiz yok, bir şey istediğimiz yok. Biz fisebilillah, hatta zaman zaman bazen işte araba kirasını bile kendi cebimizden ödeyerekten, yeme içme zaten hiçbir yerde yiyip içmiyoruz. O zaten bizim kendimizle alakalı. Gidiyoruz orada bir program yapıyoruz. Mesela işte dönüyoruz geri. İşte o günkü şeyden belediye dilini de çok iyi bilmiyorum. Ne ödeme ne ödemesi diyorlar? Hak ediş. Böyle kendi kendilerine bir yerden fatura kestirip sanki biz para almışız gibi ondan sonra böyle usulsüzlük yaptıklarını tespit ettik. Ben daha ileri, daha açığında konuşayım. En yakın Bayındır Belediyesi yapmış. Kendi memleketimin belediyesi de yapmış bunu. Yani orada tabi belediyede çalışan arkadaşlar var. Bizim bir ücret almadığımızı biliyorlar. Yok demişler yani böyle bir ücret alınmıyor. Bu ücret nereye gitti o zaman bu para? Bu para birilerinin cebine gitti. Ben bunları böyle tespit edince birkaç yerden daha bunları tespit edince baktım ki biz istismar ediliyoruz bu konuda. Yani açık açık istismar ediliyoruz. Aa yok dedim. Biz dedim bu konuda istismara uğruyoruz, istismar ediliyoruz. Birileri üzerimizden haksız kazanç elde ediyor. Bu böyle parti gözetmeksizin söylüyorum.